Amineciğim, market turunu bayağıdır yapmıyorduk. Şimdi arkadaşlara güzel bir market turu yapalım. Hadi gel bakalım. Neymiş bu? Aa, çok tatlı bir defter var arkadaşlar. Bakar mısınız kedicikli? Burası böyle komple kırtasiye bölümü. Market turu bizden isteniyordu. Biz bayağıdır yapmıyorduk. Hemen şöyle güzel bir tur yapalım. Bakın bu da böyle güzel bir setmiş. Şu kalem kutuları da hoştu aslında da bayağıdır buradalar.
Arkadaşlar bakın burada çıkıyormuş.
Bakalım nasıl? Ay evet. Cırtlı hem de.
Anne.
Gel bakalım Amine. Bak bunlar da güzel aslında şöyle.
Ben bunu çok beğendim.
Minik kalemler. Ama o pek kullanışlı bir şey değil Amine bence. Sence?
Bence güzel.
Aselcim, senin baktığın bir şey var mı?
O bu bu
Bu neymiş arkadaşlar? Bu da böyle bir lastik. Şu mataralar güzelmiş. Kullanışlı.
Oyuncağı var.
Aslında bunlardan bize lazım. Çünkü çok sık bitiriyor Amine. Efendim?
Bir tane şunlardan.
Bunlar neymiş bir bakalım. Açacakmış. Güzel de bir açacakmış. Şöyle bak bakalım.
Bir bir bir.
Amineciğim, az önce aldığın not defterin bak. Sanırım bu farklısı mı? Yok, bu da aynısıymış. Bu da aynısı. Bu şey
Başkası var mı?
kaplı gibi böyle. Şurada da çantalar var. Şu çantayı çok beğendim ben. Şu lila olan da güzel. Şu da güzel. Erkekler için bu da güzelmiş.
Bu not defterini çok
Ama şu açacak gerçekten çok tatlı. Değil mi Amine? Baksana. Güzel duruyor. Aa, farklısı da varmış astronotlu ama bunun içi yok.
Ay içi burada.
Ha, içi burada. Buradan alıyorsun böyle. İçine takıyorsun. Kitaplar varmış böyle. Tam gece yatarken böyle masal.
Gerçekten ben bunu çok beğendim.
Bakabilir miyim tekrar? Hayır, ben onu beğenmedim ya. Çok ufak. Arkadaşlar biz dolaşmaya çıktık fakat yağmur yağmış ve her taraf ıslak. Bakar mısınız? Asel gel gel bak, oturamayız. Buralar hep su içinde. Ne yapacağız şimdi? Burada bu ağacın burada kaldık. Ağaç da bizi korumaz çünkü yaprakları hep dökülmüş. Asel oyuna başladı bile. Aselcim, ezan okunuyor. Şimdi saygılı olalım. Asel, oturamayacağız. Onun için ne yapalım? Hadi eve doğru gidelim. Hadi kızlar gelin. Neden? Ama baksana her yer ıslak, yerler komple su içinde. Hadi Ertuğrul yukarıya doğru gidelim. Şurada kedi evi var, bir kedi evini ziyaret edelim. Hadi hep birlikte gelin.
Mama, mama, mama.
Evet. Hadi gidelim.
Ben mama.
Mama mı verelim kediye? Evet, normalde kedi evi buradaydı çocuklar ama şu an kaldırmışlar. Ne gördünüz?
Ya. Ama kapatmayalı Islak.
Papatya. Çok seviyorsun değil mi papatyaları? Ama ıslanmış, evet, yer bayağı bir ıslak. Hadi devam edelim yukarıya doğru. Yukarıda da papatyalar var Asel. Hadi. Elini verme bence şu an. Elin ıslanacak. Hadi. Yağmurda esir kaldık arkadaşlar.
Mama.
Buraya sığındık.
Mama.
Miyav mama şu an yok Miyav. Bak yukarıda. Hadi yukarıya gidelim. Buradan devam edin. Amine gördün mü başımıza geleni?
Mama. Parkta eğlenelim, parkta oynayalım.
Ama ıslak Asel, her tarafımız su içinde kalır. Buradan böyle yukarıya bu yolu takip edelim. Hadi bakalım bizi nereye götürecek? Bu yolu takip ediyoruz. Ertuğrul Bey. Sen neden yoldan gelmiyorsun? Hadi gel gel gel.
Galiba bu yolun bizi nereye götürdüğünü ben biliyorum.
Nereye götürecek sence?
Ne? Oraya.
Evet, oradan bir çıkış var. Oradan çıkacağız ve ıslanmaktan kurtulacağız. Asel hayır.
Ee.
Evet arkadaşlar, daha farklı bir kestirme yoldan gideceğiz şimdi böyle. Biraz daha doğrusu uzattık herhalde. Sanki yağmur hızlanıyor çocuklar. Derhal buradan çıkmamız lazım. Sanki yağmur hızlanıyor. Değil mi? Asel. Yağmur hızlanıyor sanki. Hadi devam Ertuğrul, devam.